Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Saldırı iddiaları sonrası İran'dan kritik Ukrayna hamlesi. İran, Ukrayna Devlet Başkanlığı Ofisi Danışmanı Mihail Podolyak'a tepki olarak bu ülkenin Tahran Maslahatgüzarını Dışişleri Bakanlığı'na çağırdı. İranlı İşçiler Haber Ajansı'na göre, Podolyak'ın Twitter hesabından paylaştığı İsfahan'daki Savunma Bakanlığı'na ait bir tesise yapılan saldırıya Ukrayna'nın da müdahil olduğunu ima eden ifadeleri nedeniyle, bu ülkenin Tahran Maslahatgüzarı söz konusu iddialara açıklık getirmesi amacıyla Dışişleri Bakanlığı'na çağrıldı. Ukrayna'yı işaret etmişti. Ukrayna Devlet Başkanlığı Ofisi Danışmanı Podolyak, Ukrayna'daki savaşın olumsuzluklarına değindiği dünkü sosyal medya paylaşımında, İran'da insansız hava aracı ve füze üretildiği öne sürülen İsfahan'daki Savunma Bakanlığı'na ait tesisteki patlamaya işaret ederek, "Ukrayna sizi uyarmıştı" ifadelerini kullanmıştı. İran'dan Zelenski'ye tehdit. Öte yandan Podolyak'a bir tepki de İran Nükleer Müzakere Heyeti Danışmanı Muhammed Merendi'den geldi. Merendi, Twitter hesabından yaptığı paylaşımında, Ukrayna lideri Volodymyr Zelenski'nin bir danışmanı, İsrail rejiminin İsfahan'daki kötü şekilde planlanmış drone saldırısına Ukrayna'nın karıştığını ima eder gibi görünüyor. Zelenski gerçekten İran dronlarının, füzelerinin ve diğer silahlarının yıkıcı gücünü deneyimlemek istiyor mu? Böyle bir aptallıktan kesinlikle pişman olacak ifadelerini kullandı.